Herkese merhabalar arkadaşlar. En yeni, en güncel haberlerle yine karşınızdayım. Haberimizin konusu G T A beş ücretsiz oluyor arkadaşlar. Epic Games Store bu hafta bombayı patlatıyor ve tarihin en popüler oyunlarından olan G T A beşi ücretsiz yapıyor arkadaşlar. Şirketin resmi Twitter hesabından sızdırılan ve hemen silinen tweette G T A beşin ücretsiz olacağı açıklandı arkadaşlar. Epic Store'un ücretsiz kampanyası bugün yani Perşembe saat on sekiz sıfır sıfır itibariyle başlayacak ve yirmi bir Mayıs on sekiz sıfır sıfıra kadar devam edecek arkadaşlar. Bu tarihler arasında G T A beş ücretsiz olacak. Kütüphanenize eklerseniz oyun sonsuza kadar sizde kalacak arkadaşlar. G T A beş senaryosu ve G T A Online keyfini çıkartabileceksiniz. Dünya genelinde yüz yirmi milyonun üzerinde kopya satan G T A beş şu anda tarihin en çok satan üçüncü oyun konumunda. G T A beşin önünde birinci sırada Tetris var bin dokuz yüz seksen dört. İkinci sırada ise Minecraft var arkadaşlar. G T A beş çıkışından altı yıl sonra iki bin on dokuzda bile on beş milyon adetin üzerinde kopya satmayı başarmıştı arkadaşlar. Bu fırsat kaçmaz. Ee, yapmanız gereken Epic Store'u bilgisayarınıza indirmek, kaydolmak ve s-, saat altıyı beklemek arkadaşlar. Yapacağınız sadece bu. Bakalım, bazı kaynaklar diyor ki yalan haber diyorlar ama bakacağız, göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka haberlerimi de izlemeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.